Sınavlara hazırlık süreci temel olarak 3 boyuttan oluşmaktadır. Bunların ilk basamağı bilgi kısmıdır. Bir öğrencinin sınavda başarılı olması için ilk olarak bilgi bakımına hazır olması gerekir. Bu yüzden öğrenciler dersleri dinlerler, evde tekrarlarını yaparlar, soru çözerler, yapamadıkları soruları tekrardan gözden geçirerek bilgi bakımından sınava hazırlanmayı hedeflerler. Fakat baktığımızda sadece bu basamakla hazırlanmak tamamen yanlış olmakta. Çünkü sınavlar bilginizi ölçtüğü kadar aynı zamanda sizlerin zihinsel performansınızı da ölçmekte. Nedir zihinsel performanstan kastımız? Öğrencinin motivasyonu sınava yönelik ne kadar yüksek? Sınav kaygısını doğru kontrol edebiliyor mu? Bu gibi kısımları da aynı zamanda sınavdaki başarımıza etki ettiğini görmekteyiz. Ve tabii ki motivasyon, kaygı yönetimi gibi kısımların yanı sıra sınavda üçüncü bir faktör olarak fiziksel olarak da hazır olmamız gerekiyor. Fiziksel olarak hazır olmaktan kastımız sınav süresi boyunca yerimizden kalkmadan soru çözmeyi alışkanlık haline getirmek diye kısaca özetleyebiliriz. Bu yüzden diyelim ki bizim sınavımız 80 dakika sürecek. O zaman evdeki çalışmalarımızda 80 dakika yerimizden kalkmamayı alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla sınavlarda bir bütün olarak başarıyı hedefliyorsak ilk olarak bilgi bakımından eksiğimizin olmamasını gerçekleştireceğiz. İkinci olarak zihinsel hazırlığımızı, yani sınava yönelik olumsuz düşüncelerden kurtulup motivasyonumuzu arttıracağız. Ve üçüncü olarak da fiziksel olarak da sınav hazırlığımızı en iyi şekilde gerçekleştirmiş olacağız.